Biz tiyatrocular diyoruz ki bugün ülkemizde otoriter polis devleti hevesiyle dinci faşizm iştahı el ele vermiş, temel insan hakları ile insanlık değerlerini hiçe saymaya ve adım adım yok etmeye kararlı görünüyor.
İktidar bu doğrultuda kültür ve sanat alanlarına da kıyıcı, yıkıcı, yok edici, kurutucu bir tutumla saldırmaktan geri durmuyor.
Bale sanatını belden aşağı, resim ve heykel sanatını ucube olarak nitelendiren, Fazıl Say'ı düşünce suçlusu ilan eden, Yunus Emre'den Edip Cansever'e kadar uzanan bir yazın ordusunu sansürleyen bir zihniyet, sahne sanatlarının her alanına var gücüyle yükleniyor.
Devlet tiyatrolarını, devlet opera ve balesiyle orkestralarını ülkenin sanat hayatından silme girişimleri durmadı, durulmadı. Biz tiyatrocular bu gaflet karşısında susmadık, susmayacağız.
Yerel yönetimlere bağlı şehir tiyatrolarına boyunduruk vurarak evcilleştirme girişimlerine sessiz kalmadık, kalmayacağız.
İstanbul Atatürk Kültür Merkezi, Harbiye Muhsin Ertuğrul Sahnesi, Karaca Tiyatro, Kadıköy ve Duru Tiyatro, Emek Sineması, Ankara Akün ve Şinasi sahneleri gibi sanat yuvalarına yönelik yıkımcılık çalışmaları ve çabalarına karşı durduk, duracağız.
Şimdi özel tiyatrolara destek konusunun da ürkünç bir keyfilikle meşrep bezirganlığına dönüştürüldüğüne tanık oluyoruz.
Somut demokratik ilkelerden ve bilimsel ölçütlerden yoksun, ben kurdum oldu anlayışıyla tayin edilmiş, yarıdan çoğu bakanlık memurlarından oluşan bu kurulun kararlarından ortaya çıkan gerçek şudur.
Siyasal ve düşünsel yönelimleri ayrıştırır, sakıncalı bulduklarıma vermem. Yapay, haklı haksız tartışmaları oluşturarak sonuçta ulufe veya sadakaya indirger, yandaş peyleme mekanizması olarak kullanırım.
Oysa kültür sanat alanlarında yapılan bütün yardımların kaynağı halkın ödediği vergilerden oluşur. Kimse bu parayı sünnet takılarını bozdurarak temin etmiş değildir.
Toplumun düşünsel ve duygusal esenliği için harcanacak bu kaynakların dağılımında uygar, demokratik ve akılcı ölçütler oluşturmak gerekir. Bunu da ancak özerk yapıda kurum ya da kuruluşlar yapabilir. İster ödenekli, ister özel tiyatrolarda olsun, bozmaca yönetmelikler ve düzmece kurullarla yapılan iş ahmak ıslatan gibidir.
Destek için başvuran, başvurmayan, başvurup destek alan, başvurup destek alamayan, destek alıp da reddeden biz tiyatrocular bir bütün halinde bu kurnazlığın da maskesini düşüreceğiz. Susmuyoruz, susmayacağız.
Uygar dünyanın bu konudaki yöntemi de özgürlük ve özerklik kavramlarında yatar.
Biz tiyatrocular diyoruz ki, sanat özgürdür. Kurumları özerktir. Özgürlük ve hukuk mücadelemizi kol kola genişletirken dayanağımızı ödenekler değil, bu duruma sessiz kalmayacağına inandığımız seyircimizin destek, dayanışma ve alkışlarıdır. Susmuyoruz, susmayacağız.
Susmuyoruz, susmayacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.